Sevgili seyirciler, sıcak bir haberi paylaşacağız. Günlerdir konuşuluyordu. İngiltere Başbakanı Liz Truss istifa ettiğini açıkladı. Evet, daha önce istifa edeceği konuşuluyordu, gündeme gelmişti ancak kendisi istifa etmeyeceğini söylemişti. Peki ne oldu? Bu süreç nasıl gelişti? Dış Haberler Müdürümüz Tuna Öztunç'la konuşacağız. Tuna, ne söylersin? Günlerdir aslında biz Liz Truss istifa edecek mi, etmeyecek mi? Bu süreci konuşuyoruz. Aslında etmeyeceğine dair bir hava sergilemişti. Çok da kararlı bir duruş göstermişti. Ne oldu da Liz Truss bu sürece geldi, görevden ayrılma kararı aldı?
Aslında bugün İngiliz medyası Liz Truss için tüm seçeneklerin bittiğini ve artık istifa etmek zorunda kalacağını belirtti. İngiliz medyası geniş bir şekilde ve İngiliz medyasının bu yıl günkü söz konusu bu habere ilişkin analizleri doğru çıktı. Ben biraz daha bekler zannediyordum. Yani birkaç gün, belki en fazla bir hafta ama belli bu istifa edeceği belliydi. Sürecin oraya gideceği belliydi. Şimdi bunun sebeplerini iyi algılamamız lazım. Şimdi Muhafazakar Parti İngiltere'de çok köklü ve büyük bir parti. 100 bin üyesi var. Ve bu 100 bin üyeyle birlikte aynı zamanda Muhafazakar Parti'nin milletvekillerinin oy kullanma hakları var. Şimdi dolayısıyla da bu 100 bin üye ve aynı zamanda milletvekillerinin oylarıyla Sunak ve Liz Truss arasındaki yarışmada Truss kazandı ve genel başkan oldu. Ama hayati bir hata yaptı İngiltere'de. O da şu, stratejik bir hata bu. İngiltere'de ciddi bir ekonomik bunalım var. %10.6'ya gelmiş bir enflasyon var. 40 yılın en yüksek rakamları. Ciddi bir enerji krizi var. Elektrik kesintileri üzerine devletin kamu yayın organı BBC senaryolar yazıyor. İnsanlara moral motive vermek ve uyarılarda bulunmak için bazı yayın paketleri hazırlıyor. Tüm bunların içerisinde piyasanın rahatlaması ve bir şekilde hem enerji krizinin giderilmesi noktasında alternatif konması, bir de etiket fiyatlarının artışlarının durdurulması bekleniyordu Truss hükümetinden. İşte Truss da çıktı, dedi ki ben zenginlerden %45 vergi yerine %40 alacağım dedi.
Büyük tepki çekti, evet.
Şimdi piyasanın bir bölümünü satın aldı.
Tabii.
Şimdi bir bölümü satın aldı.
Evet. Ama tepkileri de beraberinde getirdi.
Bunu yapmasının nedeni şuydu. Ben sizden %5 vergiyi indireceğim. Bunun karşılığında siz istihdama devam edeceksiniz. Ve aynı zamanda ürün fiyatlarını, etiketlerini çok fazla yansıtmamayı planlıyordu Truss hükümeti. Fakat bir kısımdan, ki o çok büyük bir kısım, ondan ciddi tepki aldı. Çünkü insanlar geçinemiyorlar. Asgari ücretle geçinemiyor İngiltere'de insanlar. Öğün atlatıyorlar. Okullarda öğrenciler
Sevgili Tuna, direkt bu Truss zenginlerden vergi almıyor şeklinde hep yorumlandı.
yorumlandı. Ama Truss'ın buradaki amacı şuydu. Şimdi İngiltere neokapitalizmle yönetilen bir ülke. Neokapitalist bir sistemde ekonomik çarkların dönebilmesi için sermaye sınıfının, yani gücü elinde tutan şirketlerin ve büyük sermaye factoring şirketlerinin ayakta kalması gerekiyor. Şimdi dolayısıyla da böylesine bir ekonomik daralmadaki İngiltere'de bir resesyon var zaten. Bunun emareleri görünüyor.
Bir şekilde sıcak bir para akışının sağlanması birinci seçenektir ama ikinci seçenek sermayenin bir şekilde istihdamı sürdürebilmesi ve çok fazla etikete zam yapmaması için ek kaynağa da ihtiyacı var. Şimdi Truss bunu yapmaya çalıştı. Yani neokapitalist yöntemleri uygulamak istedi. Bu neokapitalist yöntemi uyguladığınız zaman kamuoyunda sert tepkiyle karşılaşırsınız. Çünkü insanlar geçim sıkıntısı çekiyor. Bunun üzerine de Muhafazakar Parti içerisinde hatırı sayılır bir milletvekili güruhu çok tepki koydular ve bu tepkiden sonra Truss bir kelle alması gerekiyordu. İşte Maliye Bakanı'nı görevden aldı. Bu kez Savunma Bakanı istifa etti.
Savunma Bakanı tepki koydu, istifa etti.
Daha doğrusu İçişleri Bakanı, özür diliyorum, istifa etti.
Hı hı.
Savunma Bakanı Wallace görevinde. Bir de yerine birini getirdi ama çalkantı devam ediyordu. Çünkü bir anket yapıldı Muhafazakar Parti içerisinde. 100 bin delegesi üzerinden bir anket yapıldı ve o ankette %65 oranında Truss'ın istifa etmesini istiyor. Milletvekilleri sadece değil, üyeler de istiyorlar.
Üyelerdeyiz.
Hatta Boris Johnson'ın geri dönmesini talep edenler bile vardı. Bu hadde kadar geldi. Şimdi dolayısıyla artık yol kapandı Truss için. Zaten istifa etmeseydi başka istifalar olacaktı. Bakanlar Kurulu'nda başka çatırdamalar olacaktı ve dolayısıyla en fazla bir hafta sürerdi bu direnişi ama sonra biterdi.
Peşi sıra gelecekti.
Bir nokta daha var Meltem. Bu Muhafazakar Parti'nin de bence sonu olacak İngiltere'de. Yani şu tablo sonu olacak.
İşte bundan sonraki süreci özellikle konuşmamız gerekiyor.
Bence büyük bir hüsrana uğrayacaklar seçimlerde. Çünkü artık Muhafazakar Parti İngiliz siyasetinde imajını, karizmasını, güvenini kaybediyor seçmen önünde. Çünkü Muhafazakar Parti Buckingham'ın da desteklediği bir partidir ideolojik olarak. Birbirlerine yakındırlar kraliyetle. Yani Kraliçe Elizabeth'le şimdiki işte 3. Charles yakın ilişkiler içerisindedirler. İç politikada da dış politikada da Buckingham'la aynı eksende gider ve köklü bir partidir. O yüzden güçlü de bir tabanı var İngiltere'de muhafazakar de ontoloji üzerinde.
Peki hemen şunu sormak istiyorum sevgili Tuna.
Ama büyük büyük darbe yiyecekler. Evet.
Peki şu süreçte kraliyet ailesi Liz Truss'ın arkasında sence yeterince durdu mu? Ne söylersin bu konuda? Yani o havayı hisseden bir durum ortaya çıktı mı?
Şimdi şöyle bir şey anlamamız lazım. İngiltere'de Liz Truss'a giderkenki o sürece bakmak lazım. Boris Johnson bence başarılıydı ilk dönemde. Neden? Şimdi Theresa May Brexit'i başaramadı. O da Muhafazakar Parti'nin genel başkanıydı, başbakandı. Theresa May bunu başaramayınca ağlayarak istifa etti. Yine 10 numaranın önünde, yani 10 numara kapının önünde başbakanlık. Boris geldi, ben bu işi hallederim dedi. Boris geldi, halletti. Brexit'i gerçekleştirdi. Bence ekonomiyi de rayına oturttu. Uyum yasaları gerekiyordu. Yani bir takım Brexit'ten çıktıktan sonra İngiltere'nin uyum yasalarını hayata geçirmesi. Orada gecikti ama üstüne pandemi eklenince Bir anda o pandemi sırasında da bir takım Partygate skandallarına karışınca, yalan söyleyince, inkar edince, sonra kabul edince, özür dileyince bir anda çanlar Boris için de çalmaya başladı.
O dönemi iyi yönetemedi. Doğru.
Oysa ilk 6 aylık dilimi başarılıydı Boris'in. Yani ilk 6 ayda Johnson Brexit'ı gerçekleştirdi. Ekonomik anlamda da bir takım adımlar attı ve uyum yasalarını oluşturacaktı Brexit'ten çıktıktan sonra. Fakat pandemi dediğim gibi üstüne bir de Ukrayna Savaşı, Partygate skandalları bu işi bitirdi. Ama bir 4 yıllık serüvene bakmak lazım sevgili Meltem. Yani 2018'den 2022'nin İngiltere siyasetine bakmak gerekiyor. Hiçbir zaman Britanya'nın siyasi diyalektiğinde böyle bir manzara yaşanmamıştır. Çünkü İngiltere ciddi bir devlet ve İngiliz siyaseti de çok, çok ciddi temeller üzerine oturmuştur.
Peki sevgili Tuna, bundan sonraki süreç için ne söylersin?
Onu söyleyeceğim ama bu çok önemli.
Yani İngiltere'yi neler bekliyor?
Mesela 4 yıldır acayip şeyler oluyor İngiltere'de. Yani Muhafazakar Parti'nin 3 genel başkanı değişiyor. Bir anda yeni bir başbakan geliyor. Başbakan düşünebiliyor musunuz? İngiltere'de tarihe geçti şu anda Liz Truss. Yani daha 6. haftası 42.
Hapsi. Hı hı.
gününde görevinden istifa etti. Maliye Bakanı daha görevinin 35. gününde görevden alındı. 36. Yani bunlar İngiltere'de birer ilk. Bundan sonra ne olacak? Muhafazakar Parti bence benim İngiliz medyasından takip ettiğim kadarıyla bence Sunak tekrar gündeme gelecek. Şimdi Sunak Hint kökenliydi. İngilizler özellikle muhafazakar ontoloji pek sevmez böyle hani yabancı uyruklu İngilizleri.
Hı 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 hı.
Fakat şimdi ona yönelmiş durumdalar. Hatta Boris yeniden gündeme geldi.
Biraz mahkum kaldılar gibi bir.
Ben Boris'in geri gelme ihtimalini düşük görüyorum. İçeride bir istek olabilir ama bu zor. Tekrar Sunak'a yönelecekler. Yine bir seçim süreci olacak. Bu yine belli bir zamana yayılacak. Liz Truss tabii ki o zamana kadar geçici başbakan olmak zorunda. Ta ki yeni bir genel başkan seçilene kadar. Süreç böyle devam edecek ama bu İngiltere'de çok ciddi sıkıntılara yol açacak. İngiltere'de ciddi problemler var. Ekonomik bir bunalım var, kaos var. Üstüne bir de siyasi kaos da eklenince iyice piyasalar İngiltere'de bence sallantıya vuracak. Yalnız şurada bir dipnot var, seyircilerimize aktarmak isterim. İngilizlerin parası yok olmadığı için sıkıntıda değiller. İngiltere çok zengin bir ülke, güçlü bir ülke. Yani dünyanın en büyük factoring şirketleri, en büyük yatırım şirketleri var orada. Sorun arz talep zincirinde yaşanan aksaklıklardan ötürü oluşan enerji üzerinden enflasyonist iklim.
Hı hı. O da pandemi süreciyle başladı sevgili Tuna.
Tabii pandemi süreci ve Rusya savaşı.
Evet.
O enflasyonist iklim şimdi gıdaya da yansıyor İngiltere'de.
Hı hı.
Parası olmadığı için değil ama İngilizler ısrarla neokapitalist politikadan geri adım atmıyorlar. Tıpkı Amerika gibi. Yani sosyal devlet gibi davranmaktan çok sistemi koruyalım, sermayeyi koruyalım, paranın gücünü koruyalım, böyle atlatalım. Şimdi Truss arada kaldı. Truss neoklasik yöntemleri seçti. Yani neokapitalist sistemi seçti ama İngiliz halkının sosyal devlet politikalarına ihtiyacı var. İşte o ihtiyacı karşılayamazsan için Muhafazakar Parti'den tepki gelir. Muhafazakar Parti niye tepki gösteriyor Meltem? Onlar da seçime gidecekler.
Doğru.
Şimdi seçmenin karşısına çıktıkları zaman ne anlatacaklar?
Üstelik kan kaybederek çıkacak seçmenin karşısına.
Yani hani İngiliz siyaseti soğuk bir siyasettir. Yani İngiliz siyasetinde çok acımasızdır aslında. Ama Bu Türkiye'de olabilir. Türkiye'de Güneş Otel pazarlıkları da oldu. Türkiye'de tuhaf tuhaf milletvekili pazarlıkları oldu. Türkiye'de bir anda 5 hükümet düştü. Yani bir sürü şey oldu. İngiliz siyasetinde bu olmaz. Yani İngiliz siyasetinde bunu bakınız, Ukrayna Savaşı ve pandemi bakın bir Britanya'yı ne hale getirdi.
Demek ki olurmuş. <laughs> Demek ki olurmuş.
Yani Britanya siyasetini nerelere getirdi? Bir derin bir kaosun içine soktu. Bence bu da siyaset biliminde tarihe geçen bir anekdot olarak kalacak bu.
Biz kaoslara alışkın olduğumuzdan kaosu da yönetebiliyoruz.
Biz alışkınız. Biz aşı.
Ama şöyle bir şey var, parantez var sevgili Tuna. Biz kaosu yönetebiliyoruz da.
Tabii alışkınız çünkü.
Şimdi alışkın olmayan yönetemedi.
Onlar alışkın değiller.
Yani 42 günde istifa bir skandal.
Yani bir de seni destekleyecek bir şey söyleyeyim sevgili Meltem. Onlardaki %10,6'lık enflasyon Türkiye'de %150'ye eşittir. Öyle gör.
Hı hı.
Şimdi orada bir ürünün fiyatı 8 sene değişmez.
Hı hı.
9 yıl değişmez, 10 yıl değişmez. İngiltere'de gidenler bilirler. Yani pahalıdır mesela Londra ama belli gıda ürünleri de fiyat kolay kolay değişmez. Ama öyle bir değişti ki neye uğradıklarını şaşırdı. Yani 2 euro pound'a aldıkları bir ürün bir anda 3-4 pound olunca sarsıldılar. Çünkü ona göre gelirleri, para, maaşları ona göre. Oranın %10,5'i Türkiye'nin %150'sine denktir. Öyle görmek lazım. O yüzden bir sarsıntıya girdiler. Şimdi nasıl çıkacaklar işin içinden göreceğiz. Ama bu ekonomik belirsiz bence ekonomisine, İngiliz ekonomisine çok negatif, daha da negatif olarak yansıyacak. Görüntü onu gösteriyor.
Şimdi Kral Charles da bir de kraliyet ailesi tarafından değerlendirelim. Yani böyle bir süreçten geçiyor İngiltere. Kral tahta yeni oturdu. O da evet bir siyasi deneyimi tabii ki var ama o da bir bocalama dönemi geçirecek mi? Kraliyet ailesi bu süreci nasıl yönetecek?
Kraliyet ailesi bu sürecin herhangi dahlinde olmayacaktır. Şöyle, kraliyet evet etkilidir.
Hı hı.
Yönetim her şeyinde etkilidir. Her şeyde müdahale eder. Tabii ki son sözü söyleyen de zaman zaman Buckingham'dır. Ama bu noktada ben Kral 3. Charles'ın profiline bakıyorum. Kişilik profiline.
Hı hı.
Çok bu potaya girmeyecek. Onu söyleyeyim. Ama Charles'ın bundan yaklaşık 5 gün önce Liz Truss'ı karşıladığındaki tavrı bana hiç de ondan hoşlanmadığını gösterdi. Yani Buckingham'da Truss meselesinde hayal kırıklığına uğradı. Neden? Ölen Elizabeth de dahil olmak üzere Buckingham içerisindeki bir taban Liz Truss'a ikinci Thatcher olabilir mi diye baktılar. İkinci Margaret Thatcher. Hayır, olamaz. Yani o karizmaya sahip değil ama ona yaklaşabilirdi. İngiltere'de işler iyi gitseydi Meltem, yani şu anda işler iyi gitseydi İngiltere'de böyle bir ekonomik problem olmasaydı Liz Truss seçimi sonuna kadar da götürürdü ve o demir leydi tavırlarını da belli bir noktada gösterebilirdi.
Ama sevgili Tuna, o da biraz karakteriyle de ilgiliydi, evet.
Ama bir fark var, bir tarihsel bir benzerlik söyleyeyim sana. Margaret Thatcher'ın başbakanlığı, iki dönemlik başbakanlığı döneminde İngiltere'de ekonomik bir dalgalanma oldu.
Ama o kadar sert önlemler aldı ki kararlı, elinde tuttu kontrolü ve dizginledi.
Evet.
Yani o çok karizmatik bir kadın. Yani Margaret Thatcher'ın hala bir alternatifi, yani İngiltere'ye gelmesi mümkün değil. Bana göre Margaret Thatcher birçok erkek dünya liderinden bile daha karizmatikti.
Evet, o aynı şeyde değillerdi.
Daha başarılıydı. Yani evet. Değil. Arada çok siklet, ciddi bir siklet farkı var ama küçük emareler veriyordu Liz Truss. Fakat işte onu devam ettiremedi. Konjonktör onun bence sonu oldu. Hayati bir hata yaptı. Çok ciddi bir stratejik hatadır bu. Yani sen Maliye Bakanlığı'nda oturup konuştuğunda ben %45'ten %40'a vergi indiriyorum dediğin anda bunun sosyal zeminde, sosyolojik zeminde nasıl bir hezeyana yol açacağını hesaba katamadı. Hesaba katamayınca da durum bu hadde geldi. Çünkü İngilizler milletvekilleri Avam Kamarası'nda, efendim parlamentoda ya da Muhafazakar Parti içindeki milletvekilleri kendi geleceğini düşünür. Yani çünkü onlar da o seçime girecekler yakın bir zamanda. Bu politikayla gidersen sen altta seçmenin desteğini alamazsın. Beni niye düşünmüyorsun? Benim sosyal devlet politikalarına ihtiyacım var diyor İngilizler. Ben bir öğün yemek atlatıyorum diyor. Benim evlatlarım okulda yemek yiyemiyorlar diyor öğle yemeği. Siz nasıl zenginlerden indirim yapıyorsunuz diyerek böyle bir tepki koydular ortaya.
Evet.
Ama yanlış bir adımdı ve bu yanlış adımın, yanlış stratejik adımın faturasını da çok ağır ödedi.
Ama orada sevgili Tuna, katılır mısın bilmiyorum ama Truss bu kararı tek başına almadı ama karar sonrasında gelen tepkilerde yalnız bırakıldı diye düşünüyorum. Sen katılır mısın bilmiyorum.
Boris de yalnız bırakıldı aslında. Mesela Boris de, ama bak bir kısım Boris'i destekledi Muhafazakar Parti'ye.
Hı hı.
Bir bölüm Boris'e yine bir sırt gerdi. Öyle öyle bir yıl götürdü işi Boris. Sonra artık yeni yeni skandallar patlak verince film koptu. Ama evet, Liz Truss da senin de dediğin gibi çok doğru bir tespit bu.
Hı hı.
İçerideki muhafazakar tabandan, partilerden, milletvekillerinden kesinlikle tam anlamıyla bir destek göremedi. Destek alamadı. Alamadığı için de sonuç bu oldu. Ama İngiltere açısından olumlu bir şey söyleyeyim. Demokrasileri işliyor. Yani İngiltere şunu düşünmüyor Meltem. Ya daha 40 gün önce geldi başbakan oldu bu. Şimdi olur mu? Biz Britanya'yız. Koca bir imparatorluğuz. Nasıl bunu? Hayır. Demokrasi <laughs> orada bir şekilde işliyor. Yani istifa mekanizması işliyor orada.
Ama şöyle, tabii bu belirsizliğin hani günlük hayata ve zaten var olan o krize kötü etkileri olacaktır.
Evet.
Daha da kötüye çekecektir diye düşünüyorum sevgili Tuna.
Daha da kötü olacak tabii. Çekecek, kesinlikle öyle olacak. Çünkü acil önleme ihtiyaç vardı.
Hı hı.
Bakın bir şey daha var. Liz Truss bir projeyle geldi. Dedi ki ben 150 milyar poundla 200 milyar pound arasında bir kaynak oluşturalım. Biz bu kaynağı enerji sıkıntısı çeken vatandaşların faturalarını biraz azaltmak, yardımcı olmak gibi gibi belli enstrümanlarda kullanalım. Önce buna yeltendi. Ama dediler ki bir dakika dur. İngiltere neokapitalist bir anlayışla yönetiliyor. Bu doğru değil.
Şimdi öyle deyince başka bir alternatif bulayım dedi. İkinci alternatife yöneldi. O çok abarttı orada. İşte dediğim gibi orada attığı adım matematiksel olarak, yani rasyonel olarak baktığınızda onun sonu oldu. Yani bunu yapmamalıydı. Büyük bir tepki çekti. Oysa ki o 150 milyar dolar poundluk, 150-200 milyar poundluk ek bütçe, onarım bütçesine odaklansaydı bence sosyolojik tabanda da daha sempatik karşılanabilirdi diye düşünüyorum.
Ama
Evet.
o sempati de onu çok uzun götürmezdi sevgili Tuna.
Evet.
Katılır mısın bilmiyorum ama yani birkaç ay sonra, belki 5 ay, belki 6 ay sonra yine benzer bir sıkıntıya girecekti diye bir kanaat hakim.
Evet. Ya girecekti. Ya girerdi ama işte en azından biraz daha kalırdı koltuğunda. Yani bir alternatifler bulmaya çalışırdı.
Hı hı.
Yeni yol haritaları çizecek bir zamanı kalırdı. Ama ne yazık ki öyle bir şansı olmadı. O yaptığı hata, attığı o şey adım, hatalı adım onun sonu oldu. İngiltere affetmiyor. Yani onlarda böyle bir yapı.
Peki sürpriz bir isim bekliyor musun?
Ben beklerim ya İngiltere'de şimdi Sunak öne çıkıyor anketlerde.
Hı hı.
Boris, en çok Boris isteniyor.
En sürpriz <laughs> Boris belki de.
Ama Boris sanmıyorum. Pek mümkün görmüyorum. Ama yine de bir parantez, yani bir virgül koyayım oraya, noktalı virgül. Sunak'ta biraz odaklanıyorlar. Fakat farklı bir isim Wallace çıkabilir bak. Şimdi Savunma Bakanı Wallace bugün Amerika'daydı. Enteresan bir açıklama yaptı orada, o ayrı mesele ama o da bence gündeme gelebilir. Daha önce de gündeme gelmişti. Çünkü zor bir dış politika var artık dünyada.
Hı hı.
Biraz daha sert, karizmatik ve kararlı duracak bir başbakana şu an ihtiyaç var. Ukrayna-Rusya meselesi. Wallace evet gündeme gelebilir ama Sunak'ın ben içeride Muhafazakar Parti içerisinde onun background'una, birikimine, ekonomi üzerinde biliyorsun çok ciddi bir tahsili var. Önemli bir okullardan mezun.
Hı hı.
Hani ona da daha çok meyil edeceklerini düşünüyorum ama Wallace da bence potaya girecektir diye düşünüyorum ben. Evet.
Sevgili Tuna, birazdan yayında olacaksın.
Evet. <laughs> Evet.
Zaten detaylarıyla konuşuyor olacaksın.
Alt üst oldu her şey.
Evet, sıcağı sıcağına ilk değerlendirmeyi yapan bizleriz.
Meltem şeyi hazırladım ben. Seyircilerime paylaşmışım. Liz Truss'ın seçenekleri neler? 3 seçenek vardı. Üçünde de sonu hiç iyi bitmiyordu. <laughs> Yani artık o analize de pek gerek kalmadı.
En sonunda evet.
O da düşmüş oldu yani.
Evet, Dış Haberler Müdürümüz sevgili Tuna Öztunç'a teşekkür ediyoruz.